Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle fırında patlıcan sarmalı soslu köfte tarifi vereceğim. Hem görünümü şahane hem de çok lezzetli bir tarif olacak. Hemen yapımına başlıyoruz. 600 gram kadar kıymamız, 1 çay bardağı galeta unu ve üzerine yaklaşık 2-3 diş sarımsak, rendelenmiş sarımsak ekliyoruz. Baharat olarak tuz, nane, karabiber, pul biber ve kimyon kullandık. Damak zevkinize göre ayarlarsınız. Üzerine 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı kadar su. Bunu şimdi güzelce bir yoğuruyoruz. Ve içerisindeki tüm malzemeler iyice bir harmanlansın. Evet, köftemiz hazır. İstediğimiz kıvama geldi. Kenara alıyoruz. Şimdi de böyle yıkayıp kuruttuğumuz kenarlarını soyduğumuz patlıcanlarımız var. Böyle ortadan ikiye böldüm. Sonrasında böyle ince bir şekilde kesiyorum. Siz patlıcanlarınızın kalınlığına göre dilimlerseniz, yalnız böyle ince bir şekilde olacak. Böyle de göstereyim. Şimdi tavamızı ocağın üstüne aldık. Bolca bir yağ döktük. Kızmasını bekledik. Ve üzerine ince ince kestiğimiz patlıcanlarımızı ekliyoruz. Bu arada isterseniz patlıcan yerine kabak da kullanabilirsiniz. Ama bence patlıcan daha lezzetli oluyor. Yani daha çok yakışıyor. Şimdi patlıcanların arka yüzü kızardı. Çeviriyorum diğer yüzüne kızartmak için. Öyle çok fazla kızartmayın, yanmasın. Hem zaten gerek yok çünkü fırında da pişecek. Evet, patlıcanların arka kısmı da kızardı. Şimdi peçeteyle bir tabağın üzerine alıyorum yağını çekmesini için. Dediğim gibi çok fazla kızartmanıza gerek yok. Şimdi patlıcanları kızartıp kenara aldık. Böyle bir soğumasını beklerken köftemize şeklini verelim.
Böyle kenara az bir miktar sıvı yağ aldım gördüğünüz gibi. Elimi orada vurmak için hani şekli verirken elimize yapışmasın diye. Böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve elimle bu şekilde kolayca şekil veriyorum. Evet, tüm köfteleri şeklinde verdik. Şimdi tezgahın üzerinde önceden kızarttığımız patlıcanları da dizdim. Ve böyle bu şekilde sarıyorum. Ve fırın tepsime aldım. Bakın köfteyi böyle koyuyoruz. Sonrasında sarıyoruz. Bu kadar basit. Ve isterseniz böyle kenarlarından bastırın. Daha düzgün duruyor. Sardıktan sonra böyle bastırın. Gerçekten yapımı oldukça basit. Hem gayet lezzetli ve şık duruyor. Bakın sarıyoruz, bu kadar basit. Sardığımız kenarları tepsinin kenarına gelecek şekilde yerleştirelim ki açılmasın. Hepsine bu şekilde devam ediyoruz. Evet, hepsine şekil verdim. Bakın şimdiden bence gayet güzel görünüyor. Ve birkaç taneyi de böyle sade bıraktım. Eğer çocuklarınız böyle patlıcanlı sevmiyorsa ve birkaç tane de sade bir şekilde orta kısmına bırakabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar salçayı sıcak suda çözdüm ve üzerine gezdiriyorum. Şimdi de fırına veriyorum.
Ve işte yemeğimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka deneyin derim. Yanına bir pilav ile servis tabağına alınca üzerine kürdan koyun, böyle çok lezzetli ve şık görünüyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten çok lezzetliydi. Mutlaka deneyin derim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.